Doğru beslenen bir insanın göbek yağı kalınlığı gayet yönetilebilir düzeye gelir. Bu yağ göbekte de olsa, kalçada da olsa aslında yine aynı sistemle yanıyor. Yağ göbekte olunca olayı biraz daha böyle ciddiyetle ele almamız gerektiği kabul ediyorum. 3 öğün odağıyla beslenen birinin yağlara sıra gelmesi olası değildir. Karbonhidratınızı ve proteininizi olası bir şekilde azaltmış olmalısınız.
Hocam merhaba.
Merhabalar.
Bugün de yine karşısına çok ilginç bir soruyla geldim.
Evet.
Hocam diyorum ki hepimizin müzdarip olduğu şu göbek çevresi yağından konuşalım. Ne dersiniz?
Öncelikle öyle bir göbek yağının olmamış olmasından dolayı şükret bakalım. Bir. Çünkü göbek yağı dendiğin zaman aslında bir hekim gözüyle biz kardiyak riskleri hatırlatıyoruz. Kardiyak risk açısından hasta gruplarımızda bu göbek çevresiyle ilgileniyoruz. Ve bu nedenle bakanlığımızda göbek çevresi takibi yaptı. Kalça çevresi takibi yaptı bir dönem ve devam ediyor buna. Bir farkındalık oluşsun istiyor. Nasıl eritelim sorusunun cevabı çoğu zaman bize estetik kaygılarla da gelse aslında tıbbi bir yönü var. Bu tıbbi yönüne temas etmek yönüyle. Evet, gerçekten bir sağlık riski midir? Risktir. Ve bu risk nedeniyle sizlerle bu konuyu konuşmak istedim, kabul ettim.
Özellikle göbek bölgesindeki yağlar diğer bölgedeki yağlanmalara göre daha tehlikeli olduğu söylenir. Neden?
Evet, kardiyak riski artırıyor dedim. Ve bunun uluslararası birçok bilimsel yayınla da kanıtlandı. Ama ben olaya böyle bakmıyorum. Benim sizlerle paylaşacağım şeyler bu yayınların bize mercek altına aldığı konudan farklı bir şey. Evet, orada göbeğe odaklanıldı ve göbekle kalp krizleri, damar tıkanıklıkları arasındaki ilişki vurgulandı. Ve bu konuda kanıtlar sunuldu. Ben bunları kabul ediyorum. Ancak sizlerle konuşacağımız şeyler bizim tıbbi beslenme ile göbek kalınlığı arasındaki ilişki. Yani doğru beslenen bir insanın göbek yağı kalınlığı gayet yönetilebilir düzeye gelir. Bunun birkaç sırrı olduğunu düşünerek umarım ki herkese, her izleyene fayda ve yarara vesile olsun diye başlayabiliriz.
Evet hocam, hadi o zaman o sırlardan konuşalım. Biz bu göbek yağlarından nasıl kurtulacağız?
Evet, bir sır diyorsunuz. Sır değil aslında. Sadece sırlanmış.
Yani şimdi yıllarca siz göbeği estetik kaygılarla ortaya koyarsanız, insanların estetik kaygılar nedeniyle göbek yağlarını eritmesi gerektiği vurgusunu yaparsanız, insanların doğru beslenmeyle ilişkilendirilmemiş bu yağı bir estetik sorun olarak algılatırsanız yaşayacakları sorun maalesef bu şekilde daha kestirme, daha hızlı bir çözüm arayışını sunarsınız.
Nasıl yani?
Ve bu çözümlerin de birer tuzak olduğunu takdir edersiniz. Oysa bunun bir sağlık problemi olduğunu, bunun bir süreç olduğunu, sağlıkla ilişkisini, sağlıklı gıdalarla ilişkisini vurgularsanız o zaman sürdürülebilir bir sağlıklı yaşamı ortaya koyardınız. Ve insanların yaptıkları hataların estetik kaygılar değil de birer sağlıkla ilgili sorunun olduğunu anlaşılır hale getirirdiniz. Ve o şahıs ileriki yıllarında sağlık sorunları yaşamamak uğruna bu doğruları keşfetmek ve bu doğruları daha fazla hayatına dahil edebilmenin huzuru, ayrıcalığı, keyfi, neşesi, kolaylığını keşfederdi. Şimdi ne? Şimdi olay bir estetik ve dönemsel gelen bir duygu ve o insanlar birileriyle olan duygusal bağlarında bunun bir sorun olabilme ihtimaline karşı bu göbeği görmek istemiyor. İkisi arasında nasıl bir değişken olduğunu anlatabiliyor muyum bilmiyorum.
O zaman öncelikli olarak buna bir estetik kaygıyla bakmayı bırakacağız ve tıbbi yönünü keşfetmeye çalışacağız. Sorunu da ancak böylelikle çözmeye başlayacağız.
Teşekkür ediyorum. Soruyu düzeltmiş oldum. Biz evet insan fizyolojisinde sonuç itibariyle göbek bir yağ kalınlığı ve daha önceki videolarımı dikkatle izleyen herkes bilir ki yağ fizyolojinin bir koruma kalkanıdır. İki yönden koruma kalkanıdır arkadaşlar. Sadece fiziki koruma kalkanı değildir. Toksinlere karşı da koruma kalkanıdır. Evet, yağlar içerik olarak, hücresel içerik olarak bol miktarda oksidan ürünleri hapseder. Sizin fizyolojinin ürettiği tüm asidik atıkları hapsedebilir potansiyelde. Tüm demek doğru değil aslında. O zaman bambaşka bir şey olur. Yanlış anlaşılmasın. Ama her bir toksinin özellikle hormonal kaynaklı, özellikle ağır metal kaynaklı, özellikle kimyasal yağda çözünen atıkları adipoz dokuların hapsettiğini, içine aldığını pek ala iyi biliyoruz.
Bunu biliyorsak o zaman yağlanmak demek, evet, yaşadığınız iklimin oluşturduğu strese karşı bedeni koruma kalkanını alır. Zayıf, bir deri, bir kemik. İnsanı hayal edin. Dış hava şartlarındaki değişkenliklere karşı ne kadar tahammül edebilir? Bir de göbekli bir insanın dış hava değişikliklerine ne kadar tahammül edebileceğini anlatabiliyor muyum? İki yönde de bir koruma kalkanı görevi olduğuna göre dolayısıyla makul düzey dediğimiz bir yağlanmaya ihtiyaç olduğunu kabul etmek zorundayız. Bir manken bedeni olarak tarif edilen bedenler sağlıklı bir beden değildir. Fizyolojik değildir ve şöyle düşünün ya, siz enerji kaynağı olarak depo ediyorsunuz aynı zamanda, öyle değil mi? Şimdi şunu düşünüyorsunuz. Ya efendim, hesabında bir miktar paranın her zaman olması iyidir. Bunu kabul etmeyen kaç kişi olur? Binde bir insan olur. Evet, biliyorum bazı insanlar hesaplarında para olmasını istemiyorlar. Çünkü enerji anlamında bunun doğru olmadığına inananları saygıyla karşılıyorum. Peki bir insanın fizyolojik enerji kaynağının depolarının var olması, yani yemeğe ulaşamadığı zaman dilimlerinde bedenin enerjisini temin edebileceği bir kaynağın olması kimin için problem olabilir? Herkese aslında böyle bir kaynağa ihtiyaç olduğu ve bu var ve ihtiyaç ise ben bunu makul düzeylerde tutmalıyım. Yani bu makul düzey nedir? O da ortalama göbek kalınlığı 5 santim yağlı düzeyi kabul edilir ve gayet de sağlıklı olduğuna inanırım. Bunun artması ve bunun azalması da kendi içerisinde riskler içerir demek istiyorum Tuğba. Şimdi bizim bütün konuşacaklarımız bu 5 santimi elde edebilmek üzere tasarlanmasını istiyorum. Sakın 0-1 bedenle zihninizi zehirlemeyi planlamayın. Durun ve makul düzeydeki o yağa ihtiyacınız olduğunu. Kim istemez ki hava şartlarının değişkenliklerine karşı daha dayanıklı bir bedeni olsun? Tabii ki herkes ister. Bu bedenin hava şartlarına karşı dayanıklılığının bir sırrı da yağ tabakasının varlığıyla gerçekleşecektir. O zaman burada hemfikirsek bu aşırı tabakayı ve olmayan tabakayı da ikisini de düşünmenizi istiyorum. Olmayan tabakaya birazcık yağ lazım. Çünkü olası bedeninizin o ürettiği tüm toksinlerden kurtulma çabası gösterirken vücudunuz onu atabileceği bir halı altınız olsun. Bilirsiniz ya, yani Dar zamanda temizlik yaparken hemen halının altına bir şeyler atıverirsiniz. Size halı yoksa nereye atacaksınız arkadaş? Yani ya bir evin halısı gibi de çalışıyormuş demek ki. Dolayısıyla bakış açınızda orayı hep bir sorun, hep bir problem olarak düşünmekten vazgeçin. Şimdi yağı nasıl eriteceğiz diye merak etmeye geldik.
Evet.
Bunun sorunun cevabını bulmaya başlayacağız.
Evet, nasıl beslenmeliyiz hocam? Şimdi doğru tanımlamaları yaptık, güzel örnekler verdik. Nasıl beslenmeli sorusunda geçmeyelim. Hatta sizden yine bir tarif alalım.
Evet, şu prensibi uygulamak istiyorum aslında. Her videonun sonunda bir tarif lazım. Çünkü gerçekten ne kadar güzel şeyler anlatılırsa anlatılsın, iş gelip mutfakta ne yapacağız? İş gelip ne yiyeceğiz sorusuna dayanıyor. Dolayısıyla konuyla ilgili olduğuna inandığım bir tarifle bitireceğim bugün. Tuğba, burada yağların yıkılma sürecini konuşmamız gerekiyor demek. Yani bu yağ göbekte de olsa, kalçada da olsa aslında yine aynı sistemle yanıyor. Ama yağ olunca, yağ göbekte olunca olayı biraz daha böyle ciddiyetle ele almamız gerektiği kabul ediyorum. Şimdi fizyolojinin temel kurallarını konuşalım sizlerle. Beden bir enerji temin etmek istediğinde neler yapıyor? Açlığın 5 fazından bahsetmiştim. Bu 5 fazının 3. fazında yağların yıkılma seçeneğiyle karşı karşıya kalırdı vücut. Bunun için açlığın 8. saatine ihtiyaç olduğundan bahsetmiştik. Dolayısıyla günlük 3 öğün odağıyla beslenen birinin yağlara sıra gelmesi olası değildir Tuğba. Yani madde no 1. Siz günde 3 öğün yemek yiyeceksiniz ve bununla yağı yakmak istiyorsanız o zaman yediğiniz gıdaların içeriğinde karbonhidratınızı ve proteininizi olası bir şekilde azaltmış olmalısınız. Yağları yakabilmek için sizin daha az karbonhidrat, daha az protein tüketmiş olmanız gerekiyor. Proteinleri neden daha az tüketmeniz gerektiğiyle ilgili ayrıntıları lütfen bir önceki videolarımıza dikkat edin. Çünkü biz onun için dedik ki beden fizyolojisinin bir mühendisi. Bu mühendislik işlerini bedene yüklerseniz, evet, yüksek miktarda maliyeti olan su atılımı için bolca suyu atarsınız ama bedenin daha fazla toksin üretmiş olmasının acısını da yıllara yayılan yaşlanma ile bitirirsiniz. Kimse bunu istemez. Buradaki temel fizyolojik kanıtları defalarca anlattığım için diğer videoları lütfen daha pür dikkat dinlemenizi hatırlatayım. Burada konumuz yağları nasıl kullanacağız? Üç öğün tıbbi beslenmede Yani böyle ana öğünden bahsediyorum. Yoksa ara ara bazı şeylerin yeniliyor olması tıbbi beslenme açısından belli kurallar dahilinde mümkündür, tavsiye edilebilir. Mesele şu: yediğiniz şey temizleyici mi? Yediğiniz şey onarıcı mı? Yediğiniz şey yeterince antioksidan içeriyor mu? Yediğiniz şeyin sindirimi varken, yani bir midede sindirim halen devam ederken mi yiyorsunuz? Sindirim bitmişken mi yediniz? Bunlar her biri çok önemli. Fizyolojide mideniz çalışırken onun üstüne bakın, sindirimi bitmemiş bir gıdanın üzerine su dahil diyorum. Su dahil içildiğinde sizin sindirimi sabote ettiğinizi unutmamanızı istiyorum. Sabote edilmiş bir besinin tüketilmesinin size yüksek maliyetleri, özellikle bir antijen oluşum mekanizmasına, bir otoantikor oluşturum mekanizmasına dönüştüğünü unutmayın. Bir diğer yeri gelmişken, yerken hangi duygular ile yediniz? Hangi stres hormonları ile yiyorsunuz? Koşturmacayla mı yiyorsunuz? Hangi düşüncelerle yiyorsunuz? Bütün bu duygusal dünyanız dahi fizyolojinizin yanıtını ana belirleyici olduğunu biliyor olsanız sizin ne yapmanız gerektiğini biraz daha iyi anlaşılır tutacağım. Dikkat edin. Sizler fizyolojik olarak eğer yediğiniz her bir gıda göbek, göbek, göbek takıntısıyla besleniyorsanız siz bu göbekle imtihan halindesiniz. Ve bu göbeği asla yok edemezsiniz. Önce şu duygunuzu değiştirin. Sağlığı, afiyeti, neşeyi ve huzuru bütün enerjinizle talep edin. Yediğiniz besinin bütün bu güzellikleri size getiriyor olduğuna inanın ve bu gıdaya fizyolojinizin doğru yanıt vermesini hayal edin ve sizin bütün yağlarınızı eritecek temel besinleri temin ettiğinizi kabul ederek, inanarak bir çalışma görmüştüm. Göbek kalınlıkları yüksek bir grupta yapılmıştı. Bunlar temizlik işçileriydi. Amerika'da yapılan bir çalışma. Günlük hareket miktarlarına baktılar. İnanılmaz düzeyde hareketliydiler.
Ve günlük 18.000 adımın altına düşmemişlerdi. Ve bu insanlar göbekliydi. Yediklerinin hesabıyla göbeklerini kıyasladıklarında çalışmalar şaşırtıcı bir şekilde bunun kilo vermesi gerekiyor diye düşünülmüştü. Bu çalışanları ikiye ayırdılar. Ve dediler ki bir gruba, siz makul düzeyde Amerikan sağlık otoritelerinin, kardiyoloji derneklerinin tavsiye ettiği tüm koşullardan en önemlisi olan yürümeyi, adım atmayı başarılı bir şekilde gerçekleştiriyorsunuz. Farkında mısınız dediler. Aa dediler. Ve sizler bu süreci devam ederseniz inanılmaz güzel şekilde göbeğinizi eriteceksiniz dediler. Aa dediler. Ne güzel işiniz var, farkında mısınız? Koca koca üniversiteleri bitirmiş insanlar bilgisayarın karşısında hapsolmuşlar. Bak sizler geziyorsunuz, dolaşıyorsunuz. 18.000 adımın altına hiçbiriniz düşmüyor, farkında mısınız? Motive edildiler. Diğer gruba da hiçbir şey söylenmedi. Zaman içerisinde takip edildiler. Daha henüz bir ay geçmemişti. Göbeklerinin santimleri küçülmeye başladı. Küçülmeye başladı. Küçülmeye başladı. Bunlara başka hiçbir değişken sunulmadı. Hiçbir başka değişken yok. Yedikleri aynı, içtikleri aynı. Yaptıkları tek şey farkındalık oldu. Farkındalık arkadaşlar. Farkındalık. Ne yiyorsanız onu sizin için afiyet, onu sizin için bir huzur, onu sizin için sağlık getirdiğine farkındalığıyla kabul ederek devam edeceksiniz. Bu göbek yağınızın erimesi sürecinde size majör bir destekleyici olarak kabul edin. Şimdi etrafını süslemeye çalışacağım. Tıbbi anlamda fizyolojinin yağa yönelmesinin temel kuralları vardır. Derin nefes almayı, doğru oksijen kaynaklarını beden ve hücreyle buluşturmayı dikkatle takip edin. Bahçelerde, dış ortamlarda, bulduğunuz temiz havanın her yerinde daha fazla oksijen tüketin. Daha fazla nefes alın. Daha derin nefes alın. Kendinize bir iyilik mi yapacaksınız? Bir nefes terapisinden doğru nefes almakla ilgili bir seans satın alın. Daha iyisi mümkün değilse Sağlıklı Hoca YouTube kanalında nefes terapileriyle ilgili inanılmaz cömertçe paylaşılmış tüm ayrıntılarıyla öğreneceğiniz videoları var. Onları izleyiniz. Neler göreceksiniz, neler yaşayacaksınız. Bakın, oksijeni taşımayı öğrenin. Çünkü yağların yıkılma süreci mitokondri fabrikasında gerçekleşir. Mitokondri sizin oksijeninizin kapasitesiyle orantılı çalışacaktır. Varsa oksijen çıkacaktır ürün.
Ürünün işlenmesi ancak oksijenle gerçekleşir. Eğer vücudunuzda düzenli aralıklarla yemek yiyip enerji temin ediyorsanız bedeninize, vücudunuzdaki ham madde olan yağları kullanmayı hiçbir zaman bedeniniz planlayamaz. Planlamaz da. Aptal mı? Hazır gelen var. Kolay var. Kabul eder mi bunu? Kainatın hiçbir işleyişinde zorluğu tercih edecek şekilde tasarlanmamıştır. Kainat sonsuz kudret tarafından daima kolaylıklarla gerçekleştirilen bir metotla yaratılmıştır. Kolay erişilen varken zor olana gitmez. Sizler de öyle değil misiniz? Hesabınızda dolar var, euro var. Hangisini tercih? Önce liraları harcıyorsunuz, doları bekletiyorsunuz değil mi? Ne kadar basit. Niye onu çevirmiyorsunuz? <laughs> Çevirmezsiniz de. Aynı durum. Sizin glukoz var, fruktoz var, sakaroz var kanınızda. Niye gitsin 20 karbonlu yağı parçalamaya çalışsın, onu bozdursun, bozdursun, sana sunsun. Bozmaz. Bekletir. Onun için biraz emek ve başka bedeller ödetir sana. Yağların beklediği depoların önünde ciddi bir kepenk var ve kilitli. Onu açmanın bir yolu var. Tuğba. Daldın, gidiyorsun.
Merak ediyoruz.
Evet. Bu yağ kepenklerinin kaldırılmasına vücudu ısıtma kurallarıyla ilerleyeceğiz.